Bu tarım. Bu da doğa. Timac Agro olarak bu iki dünya arasında köprü kuruyoruz. Çünkü her gün gördüğümüz şeylerin ardında bir sır olduğuna inanıyoruz. Büyümenin anahtarı, uyum sağlamanın anahtarı, gelişmenin anahtarı ve yenilenmenin anahtarı. Bu sırlar milyarlarca mevsim boyunca geliştirildi ve bir trilyon gelgitle mükemmelleştirildi. Misyonumuz bu sırları öğrenmek ve bunları dünyanın en verimli tarım teknolojilerini yaratmak için kullanmaktır. Elde ettiğimiz eşsiz verileri denizden toprağa, ormandan tarlaya, evrenden bitkiye taşımaktır. Bu tarım ve bu da doğadan ilham alan tarım.